Kent geziniz esnasında Milas evlerini görmemeniz imkansızdır. 19. yüzyıla tarihlenen bu evler Milas'ın tarihi evleridir. Milas evleri küçük büyük fark etmeksizin bir avluya sahiptir. Mahremiyetin korunması amaçlı olsa gerek evlere girişler sokaktan değil avludan yapılmaktadır. İki katlı olan bu evlerin üst katlarında sokağa taşan çıkmalar bulunmaktadır. Zemin kat depo ve kiler olarak, üst kat ise yaşam alanı olarak kullanılmıştır. Çoğu ev önlük de denilen açık sofalara sahiptir. Genelde yaz aylarında hane halkının vakit geçirdiği bölüm olarak da görülmüştür. Tuvalet, ahır ve mutfak ev yapısından ayrı olarak avlunun bir başka köşesindedir. Üst kata çıkış ahşap bir merdivenle sağlanmaktadır. Genellikle alt ve üst katta ikişer oda bulunmaktadır. Bu evlerin bir diğer özelliği yaz ve kış aylarında hava koşullarına uygunluk açısından çoğunlukla güney cepheli olmasıdır. Evlerin yapımında taş, tuğla ve ahşap işçiliği göze çarpmaktadır. Ancak Rum evlerinden esinlenilerek yapılan evlerde ahşap işçiliği az olmakla birlikte taş işçiliği öne çıkmaktadır. Dış yapısında taş kullanılsa da oda bölümlerinde ve detaylarında tuğla ve ahşap kullanılmıştır. Tarihi Milas evleri arasında en çok dikkat çeken evler 1922 yılında yapılan Macar evleridir. Macar mimarisini sergileyen evler Avrupa mimarisine uygundur. Bu tarzda yapılan Doktor Hilmi Bey, Doktor Servet Akgün ve Kaymakam Fevzi Beler tarafından yapılan evler Milaslılar tarafından Macar evleri olarak adlandırılmıştır.